Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik bir tarif yapacağız. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Karıştırma kabımıza 2 adet yumurtamızı ve 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı ekliyoruz. Daha sonra üzerine 200 mililitre yani 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz ve 1 çay kaşığı tuzumuzu da ekleyerek güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız karışımımıza 1 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Ununuzu bir elek yardımıyla inceltirseniz hem daha yumuşak hem de daha güzel görünen bir hamur elde edebilirsiniz. Unumuzu da ekledikten sonra hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelene kadar güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız hamurumuza kabak rendesi, maydanoz ve dereotu karışımımızı ekliyoruz. Eklediğimiz karışımımızı da hamurumuza güzelce yediriyoruz.
Karışımda kullanılan malzemeler tamamen damak zevkinize bağlı. Ben maydanoz sevmediğim için eklemedim örneğin. Bu yüzden dilediğiniz gibi malzeme ekleyip çıkartabilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış tavamızda hamurlarımızı krep pişirir gibi güzelce pişiriyoruz. Hamurumuzun diğer yüzünü de pişirdikten sonra bu işlemi 3 kere tekrarlıyoruz. İkinci hamurumuzu da aynı şekilde pişiriyoruz.
Son hamurumuzu da tavamıza alarak sadece alt kısmını pişiriyoruz. Üzerine kaşar rendesinden biraz ekliyoruz. Daha sonra üzerine pişirdiğimiz hamurlardan bir tanesini daha ekliyoruz. Daha sonra arasına bir kat daha kaşar rendesi ekleyerek üzerine pişirdiğimiz son hamurumuzu da ekliyoruz ve kaşarları erimeye bırakıyoruz. Tarifimiz hazır. Sıcak bir şekilde sunum yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum.